Kastamonu'nun Pınarbaşı ilçesindeki Valla Kanyonu'nun yalnızca bir kısmına kadar girilebiliyor. Bu da ancak bir rehber eşliğinde mümkün.
Valla Kanyonu gerçekten çok zorlu bir parkur. Dünyanın en derin ikinci kanyonu. Dünyanın en derin ikinci kanyonu. O yüzden gerçekten çok zorlu bir parkura sahip. Ama tabii muhteşem bir manzara güzelliği sergiliyor bize. Küre dağlarını aşan bir kanyon. Gerçekten harika bir konumu var.
Kanyon tehlikeli mağara ve geçitlerle dolu.
Valla Kanyonu taban uzunluğu 12 kilometre, kenar duvar yükseklikleri ise 1200 metrelere kadar çıkabilen rakımları olan ortalama 1000-1100 kilometre yüksekliğinde yan duvarlarının oluşu sebebiyle Valla Kanyonu'nun yan duvarlardan giriş ve çıkışları mümkün değildir.
Kayalar arasında girdaplar barındıran kanyona belirlenen alanın dışına girenlerin dönmesi neredeyse imkansız. Kastamonu'daki bu gizemli kanyon yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor.